Dev adam korkunç bakışlarıyla beni tepeden tırnağa süzünce kendimi kaybettim. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Ama gözlerimi açtığımda kendimi dev adamın köşkünde buldum. Kadın hala çarmıha gerili bir halde, vücudu yara bere içindeydi. Dev adam beni göstererek, işte buldum getirdim dedi. Kadın beni hiç tanımadığını, ilk defa gördüğünü söyleyince hemen onu serbest bırakıp eline bir kılıç verdi. Öyleyse şu kılıcımla hemen onun kellesini uçur dedi. Kadın kılıcı alıp yanıma yaklaştı. Ona göz işaretiyle bana kıymamasını söyleyince hemen kılıcı elinden attı. Bunu gören dev adam bu sefer kılıcı bana verdi. Şu hain kadının başını kes, seni serbest bırakırım dedi. Kılıcı alıp kadına yaklaştım. Bana öyle bir bakış attı ki anlatamam. Bunun üzerine deve bu kadının günahsız olduğunu ve bir şüphe üzerine adam öldürmenin doğru olmadığını anlattım. Dev adam söz dinlemedi. Hemen kılıcı elimden alıp kadının ellerini ve ayaklarını sonra da başını kesti. Artık sıranın bana geldiğini anlayarak baygınlık geçirmeye başladım. Dev adam bana döndü. Senin suçun bu kadına göre hafiftir. Seni öldürmeyeceğim, dedi. Yalnız sana ağır bir ceza vereceğim. Seni maymun şekline sokacağım. Bu sözleri işitince düşüp bayılmışım. Ondan sonra ne olduğunu bilmiyorum. 38. Gece. Gözlerimi açtığım zaman kendimi bir dağ başında buldum. Sırtım kamburlaşmış, burnum yassılaşmış, bir maymundan farksız olmuştum. Ağlıya ağlıya günlerce yürüyerek bir deniz kıyısına geldim. Orada bir gemi duruyordu. Bir kayanın arkasına gizlenerek bir yolunu bulup gemiye bindim. Bir ara geminin kaptanı beni gördü. Yakalayıp denize atmak istedi. Kaptana yalvarıp yakardım. Gemiyi kiralamış olan tüccarlara beni göstererek, şu maymun gibi herife şefaat eder misiniz? Kaçak olarak gemimize binmiş dedi. Adamlar bana acıdılar ve kalmama ses çıkarmadılar. 50 günlük bir deniz yolculuğundan sonra bir şehre vardık. Tüccarlar oraya mallarını boşalttıktan sonra şehrin sahibinden bir elçi geldi. Elinde büyükçe bir kağıt vardı. Kaptana ve tüccarlara, Efendimizin selamları var, kendisi yazı meraklısıdır. Şu kağıda her birinizden birer ikişer satır yazı karalamanızı rica ediyor dedi. Onlar yazdıktan sonra elçinin elindeki kağıdı kaptım ve şu dörtlüğü de ben yazdım. Yazan, er geç olur toprak, yazdıkları kalır geri. Onun için yazmaya bak, hep faydalı, hoş şeyleri.
Kaptanla tüccar yazımı beğendiler ve onu elçiye vererek ondan daha iyi yazı yazılamayacağını söylediler. Elçi bu yazıyı alıp hükümdara götürdü. Bilginleri, şairleri çok seven hükümdar yazımı çok beğenerek beni sarayına davet edince oraya gittik. Benim halimi görünce şaşa kaldı. Senin gibi maymundan farksız bir adam bu yazıyı nasıl yazar, dedi. Çok zengin bir sofra hazırlanmıştı. Sofraya oturarak karşılıklı yemek yedik. Yemekten sonra bir köşeye çekilip bir kağıda yemek çeşitlerine ait birkaç satır karaladım. Bunları gören hükümdar çok beğendi. O sırada büyük salona getirilen satranç masasını göstererek bu oyunu bilip bilmediğimi sordu. Bildiğimi söyleyince yanına çağırdı ve beraber oynamaya başladık. Onu iki oyun üst üste yendim. Zekâma ve bilgime hayran kaldı ve orada duran harem ağalarından birine seslenerek, "Git kızımı çağır, şu zeki ve her şeyi bilen maymun adamı görsün" dedi. Ufak gitti. Az sonra içeriye giren hükümdarın kızı, beni görünce birdenbire bir çığlık kopararak başını örtmek istedi. Babası onun bu hareketine sinirlenerek, "Kimden kaçıyorsun?" dedi. "Benden mi, bu harem ağalarından mı yoksa şu maymun adamdan mı?" Kız beni göstererek, "Bu maymun değil, asil bir gençtir. Abanos hükümdarı İmar'ın oğludur. Onu Cerceris adındaki dev adam bu hale getirdi" dedi. Ve bütün başımdan geçenleri sanki benimle yaşamış gibi babasına anlattı. Bunun üzerine hükümdar iyi ve bilgili bir genç olduğumu anlayarak kızına beni eski haline getirmesini söyledi. Daha küçük yaştayken sarayda bulunan bir koca karıdan birçok gizli bilimler öğrenen hükümdarın kızı beni o korkunç durumdan kurtarmaya karar verdi. Bunu öğrenen hükümdar çok memnun bir halde kızına döndü ve "Şu delikanlıyı iyi edersen onu kendime vezir yapacağım" dedi. Bunun üzerine hükümdarın kızı eline bir bıçak alarak yerde bir daire çizdi. 39. Gece. Hükümdarın genç kızı salonun ortasında bir daire çizdikten sonra anlamadığım bir dilde bir şeyler okumaya başladı. Çok geçmeden ortalığı bir duman bürüdü ve göz gözü görmez oldu. Duman kaybolunca salonun ortasında benim felaketime sebep olan dev adamın durduğunu görmeyeyim mi? Korkudan gözlerim kaydı. Yarı ölü bir halde olduğum yerde dona kaldım. Dev adam hükümdarın kızına "Beni niye diye çağırdın? Hani birbirimize sataşmamaya yemin etmiştik" diye çıkıştı. Genç kız sert bir sesle ona "Senin gibi bir hainle anlaşma mı olur" dedi. Dev adam şimdi bir aslan kesilmişti. Korkunç dişlerini göstererek kıza saldırdı. Kız hemen saçlarından bir tel alarak onu kılıç yaptı ve onunla aslanı iki parça etti. Birdenbire aslanın başı kocaman bir akrep oldu. Kız bunu görünce kocaman bir yılan şekline girip ona saldırdı. Bu sefer dev adam bir atmaca oldu. Kıza kartal olarak üzerine saldırdı. Böylece her ikisi de türlü şekillere girerek birbirleriyle savaştılar.
Sonunda hükümdarın kızı dev adamı yok edebildi. Bu korkunç savaşta meydana gelen ateşte benim bir gözüm, hükümdarın da ayakları sakatlandı. Bir harem ağası da can verdi. Kız düşmanını yere serince yanıma yaklaştı. Nasıl yaptı bilmem, çabucak beni eski halime çevirdi. Yalnız gözümün körlüğüne çare bulamadı. O sırada nereden geldiğini bilemediğimiz bir ateş parçası genç kızın üzerine düştü. Onu kurtarmaya zaman kalmadı. O kahraman ve bilgili kız kül haline geldi. Bunu gören babası çok üzüldü. Beni yanına çağırarak, oğlum dedi, senin ayağın buraya uğursuzluk getirdi. Hayırlısıyla bu ülkeden çık ve git. Talihsizliğime ağlayarak o şehirden ayrıldım. Halimi Halife Harun Reşid'e anlatmak üzere Bağdat'a geldim. Tesadüf beni bu arkadaşlarla karşılaştırdı. İşte hikayem bundan ibarettir. Bunun üzerine küçük kız, senin hikayen de çok ilginçmiş, hadi selam verip buradan çık, dedi. Köse gülümseyerek, diğer arkadaşların hikayelerini dinlemeden çıkmak istemiyorum, dedi. İzin verirseniz memnun olurum. Kız, peki der gibi başını salladı. O sırada üçüncü köse başımdan geçenleri anlatmaya başlamıştı. 40. Gece. Üçüncü kösenin hikayesi. Benim başımdan geçenler her iki arkadaşın anlattıklarından daha ilginçtir. Ben bile bile kendimi bu hale soktum. Benim babam da bir hükümdardı. Babam ölünce yerine ben geçtim. Birçok adadan oluşan ülkemi çok iyi yönetiyordu. Bir gün ülkemin savaş hazırlığını kolaçan etmek üzere yurt gezisine çıktım. Bindiğim gemiden başka arkamızdan 9 gemi daha geliyordu. Yanımıza bir aylık kumanya almıştık. Bir gece şiddetli bir rüzgar çıktı. Sabaha kadar gemilerimize bir rota veremedik. Güneş doğunca kendimizi bir adanın kıyısında bulduk. Burası o ana kadar görmediğimiz bir yerdi. Karaya çıkıp biraz dinlendik ve yemek pişirip yedik. Orada rüzgar yatışıncaya kadar bekledik. Sonra gemilerimize binip açıldık. 20 gün kadar yol aldık. Yolu şaşırdığımızı anlamıştık. Artık gideceğimiz yeri değil, yanaşacağımız bir kıyı arıyorduk. Çünkü yiyecek ve içeceğimiz tükenmek üzereydi. Kaptan, baş tayfaya nerede olduğumuzu anlamasını emretti. Baş tayfa, geminin seren direğine tırmanıp etrafına bakındı. İndiği zaman ufukta büyük bir karartı görünüyor. Sağımızda ve solumuzda büyük deniz canavarları batıp çıkmakta. Büyük bir tehlike içindeyiz, dedi. Kaptan bu sözleri işitince külahını yere çalarak, eyvah, mahvolduk dedi. Mıknatıslı dağın çevresine geldik. Gemilerimizden çeliğe, demire ait ne varsa söküp atmamız gerek. Buysa imkansız bir şey.
Teknelerimizin o dağın sarp kayalıklarına çarparak parçalanmasını önleyemeyeceğiz. Bizi ölümden ancak bir mucize kurtarabilir. Kaptanın bu sözleri hepimizi telaşa düşürdü. Ne yapacağımızı şaşırmıştık. Sonunda olanlar oldu ve gemilerimiz olanca hızıyla o göklere kadar yükselen mıknatıslı dağın simsiyah kayalıklarına çarpıp parçalandı. Arkadaşlarımızın çoğu denize dökülüp boğuldu. Canını kurtaranlarsa iyi yüzme bildikleri halde azgın dalgaların etkisiyle bir türlü karaya çıkamadılar. Ben güçlükle ucu sivri bir kayaya tutunup dağın tepesine çıkan tek yola ayak basabildim. Bu dağın tepesinde tunçtan yapılmış bir savaşçı heykeli vardı. Elinde bir okla yay tutuyordu. Ona doğru yürümeye başladım. 41. Gece. Üç kızın misafirleri, başlarında eli kılıçlı uşaklar olduğu halde, üçüncü kösenin anlattığı ilginç hikayeyi büyük bir dikkatle dinliyorlardı. Üçüncü köse hikayesine devam etti. Kayalara tutuna tutuna o dağa tırmanmaya başladım. Saatlerce süren bir yolculuktan sonra tepeye vardım. Heykelin bulunduğu kubbenin altına girip, kurtulduğum için Tanrı'ya şükrettim. Hava kararmıştı. Yorgunluktan o kadar bitkin düşmüştüm ki, birdenbire gözlerimin kapandığını hissettim. Çok geçmeden derin bir uykuya dalmışım. Rüyamda tanımadığım bir adam yanıma geldi. Uyandığım zaman bulunduğum yeri kazmamı ve orada bulacağım bir yayla kurşundan yapılmış 3 oku alıp kubbenin üzerinde duran 6 heykeli vurarak denize düşürmemi söyledi. Ve bunu yaparsan deniz bulunduğun yere kadar yükselecek ve içinde kürek çeken bir adam bulunan bir kayık yanına yaklaşacak. İşte o kayığa biner, yakanı kurtarırsın. Yalnız kıyıya çıkıncaya kadar ağzını açmayacaksın dedi. Gözlerimi açınca hemen bulunduğum yerin altını kazmaya başladım. Gerçekten rüyamda söylendiği gibi üç okla bir yay buldum. Hemen biraz açılarak dağın tepesindeki kubbenin üzerinde duran heykele nişan aldım. Üçüncü vuruşta heykel denize yuvarlandıktan sonra ben de elimdeki yayı tekrar yerine gömdüm. O sırada denizin görülmemiş bir hızla yükseldiğini gördüm. Çok geçmeden bir kayık çıktı. İçinde insandan çok madenden bir heykele benzeyen bir adam vardı. Sağına soluna bakınmıyor, yalnız kürek çekiyordu. Hemen kayığa atladım ve denize açıldık. 10 gün sonra uzaktan kara göründü. Sevincimden çok şükür kurtuldum diye haykırmışım. Bindiğim teknedeki garip adam beni tuttuğu gibi denize attı ve bir anda gözden kayboldu. Bereket versin ki yüzme biliyordum. Kollarımın takati kesilinceye kadar kulaç attım. Kendimi kaybedeceğim sırada azgın bir dalga gelip beni yakında bulunan kıyıya attı.
Karaya ayak basınca elbiselerimi kuruttum. Sonra nerede bulunduğumu anlamak için gezinmeye başladım. Yüksek bir yerde bulunan küçük bir koruluğa geldim. Etrafıma bakınınca bulunduğum yerin küçük bir ada olduğunu anladım. Canım fena halde sıkıldı. Böyle bir hayat sürmektense ölmek daha iyi olur diye düşündüm. O sırada birdenbire kıyıya büyük bir geminin yanaştığını ve içinden ellerinde kazmalar, küreklerle 10 kadar adamın çıktığını gördüm. Bir köşeyi sinerek ne yapacaklarını gözlemeye başladım. Uşaklar adanın ortasında bir yere gelince orayı kazarak demirden bir bodrum kapısı açtılar. Gemiye dönüp oradan birçok yiyecek alıp o bodruma indirdiler. Böyle birkaç sefer yapıp yükü boşalttılar. Sonra yanlarında temiz giyinmiş ihtiyar bir adamla yakışıklı bir delikanlı olduğu halde bodruma girerek gözden kayboldular. Bir süre sabrettikten sonra o demir kapının bulunduğu tarafa gittim. Üstündeki toprağı kaldırdım. Demir kapıyı açıp taş bir merdivenden aşağı indim. Sonunda önüme çıkan geniş bir koridoru geçerek aydınlık bir yere geldiğimi fark ettim. İlerleyince gördüğüm şeyler karşısında şaşkına döndüm. Bin bir çeşit yemiş ağacıyla dolu bir bahçeye gelmiştim. Bu bahçe bölümlere ayrılmıştı. Her bölümün ayrı birer kapısı vardı. Merak edip saydım, tam 9 bahçeydi. Bunların yanındaki kapalı kapıların arkasında acaba ne vardı? Gidip birinci kapıyı açtım. Burası bir ahırdı. İçeride binicisini bekliyormuş gibi duran bir cins at duruyordu. Hemen onu dışarı çıkararak üstüne binince kartal gibi havalandı. Göz açıp kapayıncaya kadar beni bir evin damının üzerine bıraktı. Fakat yere inerken kuyruğuyla vurarak bir gözümü kör etti. Damın üzerinden aşağıya indiğim zaman benim gibi bir gözü kör 10 gençle karşılaştım. Yanlarında oturmak isteyince beni istemediler. Oradan kalkıp Bağdat'a gitmek üzere yola çıktım. Nihayet buraya vardım ve gördüğünüz gibi iki köse arkadaşla dost olup buraya geldim. Üçüncü köse hikayesini burada bitirince küçük kız, "Hadi sen de selam verip buradan hayırlısıyla çık," dedi. Köse, tüccar kılığına girmiş olan Harun Reşid'e, Veziri Cafer'e ve Cellat-ı Mesrur'a dönerek, "Bu arkadaşların da başlarından geçenleri dinlemeden çıkmak istemiyorum. Onlar nasıl bizi dinledilerse biz de onları dinleyelim," dedi. Bunun üzerine Cafer, daha girerken kapıda büyük kıza söylediğini tekrarlayarak anlatmaya değer bir hikayelerinin olmadığını söyledi. Küçük kız onları da affettiğini söyleyip başta hamal olmak üzere hepsini kapı dışarı etti.
Sokak başına girince Harun Reşit, köselere geceyi nerede geçireceklerini sordu. Onlar nereye gideceklerini bilmediklerini söyleyince, o halde bize buyurun dedi. Sonra Veziri Cafer'e dönerek, bunları al, misafirhaneye götür, onlarla yarın ilgileniriz, dedi. Vezir köseleri alıp gitti. Halife de sarayına dönüp yatağına girdi fakat sabaha kadar gözüne uyku girmedi. Güneş doğar doğmaz Cafer'i çağırtarak o üç kızla köpeklerini ve misafir ettikleri köseleri yanına getirmesini emretti. Vezir hemen hükümdarının isteğini yerine getirdi. Kızları mecliste bulunan bir perdenin arkasına oturttu. Köselere de yer göstererek orada kalmalarını söyledi. Sonra perdenin arkasında bulunan kızlara dönerek, tanımadığınız halde bize gösterdiğiniz misafirperverlikten dolayı sizi affediyoruz. Şimdi size kim olduğumuzu söyleyelim, dedi. Siz şu anda Abbasi hükümetinin 5. hükümdarı Halife Harun Reşid'in huzurundasınız. Ben onun veziriyim. O gördüğünüz üçüncü arkadaş da cellatı Mesrur'dur. Başınızdan geçenleri olduğu gibi anlatın. Bu sözleri işiten kızların en küçüğü, perdenin arkasından çıkarak halifenin yanına yaklaştı. Onu saygıyla selamladıktan sonra, "Efendimiz, benim gerçekten çok ilginç bir hikayem var," dedi ve anlatmaya başladı. 43. Gece. Birinci kızın hikayesi. Bu gördüğünüz kızlardan başka benim iki ablam daha vardı, diye başladı. Babamızdan kalan 5000 altını aramızda paylaşmıştık. Ablalarım paralarına göz koyan kimselerle evlenerek sözde ticaret yapmak için gurbete çıkmışlardı. Ben şehirde yalnız kalmıştım. Aradan birkaç ay geçmeden ablalarım perişan bir halde adeta dilenci gibi evime geldiler. Bu hale nasıl geldiklerini sorduğumda bana üstü kapalı bir cevap vererek geçiştirdiler. Ben de fazla üstelemeyerek onları hamama götürdüm. Üstlerini başlarını değiştirdim ve evde kalmalarını söyleyerek Allah ne verdiyse beraber yeriz, geçinip gideriz dedim. Teklifimi memnuniyetle karşılayarak artık sözümden dışarı çıkmayacaklarına dair söz verdiler. Fakat aradan bir sene geçmemişti ki, kendilerini isteyen kocalara varacaklarını söyleyerek engel olmamam için bana yalvarıp yakarmaya başladılar. Hatırlarını kıramadım ve kendi paramla onları evlendirdim. Kocalarına da biraz sermaye verdim, gittiler. Bir sene sonra ablalarım yine üstleri başları yırtık ve boyunları bükük bir halde evime geldiler. Kocaları onları aldatmış, ellerinde ne varsa yiyip bitirdikten sonra kaçmışlardı. Onları affederek yanında kalmalarını söyledim.
Bir sene huzurlu bir hayat geçirdik. Elimde kalan parayı işletmek için bir gemi kiraladım ve ona mal yükletip gurbete çıkmak istedim. Kardeşlerim bunu kabul etmediler. Artık benden hiç ayrılmayacaklarını, nereye gidersem beraber geleceklerini söylediler. İster istemez onları da yanıma aldım. Ben her ihtimale karşın sermayemin yarısını saklamıştım. Basra'ya gidecektik ama gemimiz fırtına yüzünden yolunu şaşırdı. 10 gün denizde çalkalandıktan sonra uzakta bir şehir gördük. Kaptana şehrin adını sordum. Hiç bilmiyorum, bu benim ilk seferimdir cevabını verince telaşa düştüm. Kaptan beni avutmaya çalışıyordu. Merak edilecek bir şey yok dedi. Limana gideriz, mallarınızı karaya çıkarırız, belki ummadığınız bir piyasa bulur, iyi fiyata satarsınız dedi. Kıyıya yaklaştık. Kaptan bir kayıkla karaya çıktı. Sonra gemiye dönüp, çok garip bir şehre geldik dedi. Burada halk adına kimseler yok. Bomboş bir şehir. İsterseniz inip bakın. Biz de karaya çıkınca gördüklerimize şaşa kaldık. Çarşılarda mallar olduğu gibi duruyor. Altınlar, gümüşler, elmaslar ve kıymetli mücevherler her yerde küme küme göze çarpıyordu. Her birimiz mal toplama sevdasına düştüğümüz için adeta birbirimizi kaybetmiştik. Ben bir yolunu bulup şehrin kalesine çıktım ve oradan saraya geçtim. Burada hemen her şey altın ve gümüşten yapılmıştı. Hükümdarın taht odasına girdim. Şaşkınlıktan yerimde dona kaldım.